Türkiye'nin en güçlü milli havacılık motoru yazıyor üzerinde.
TF-10000 motorumuz. Tasarımda ciddi noktalara geldik artık üretim aşamasında.
TF-6000 motoru Bayraktar Kızıl Elma ve Atak 2 helikopterleri için de alternatif olacak.
Yani siz aslında bir uçağa binerken bizim bu parçalarımıza uçuyorsunuz. Eskişehir'de yapılan, TEİ'de yapılan bu parçaları uçuyorsunuz. Tabii izleyicilerimizin çoğunun farkında değil ama ciddi bir kısmını biz yapıyoruz. Boeing'in Dreamliner diye bir uçağı var biliyorsunuz. Çok yeni nesil bir uçak. O uçağın motorlarında da dünyada en büyük tedarikçi biziz. 187'nin GE NX motorunun en önündeki fanın birebir kopyası.
Devasa bir parça bu da.
Biz bu motorun en büyük tedarikçisi olduğumuz için özellikle bunu seçtik, buraya koyduk. Dünyada ilk defa pistonlu motorlu olarak Aksungur'umuz 30 bin feet'i bu motorumuzla bu yıl içinde geçti. Çünkü ithal motorlarla 20-25 bin feet arasında görev yapıyorlar. Bu TC-300 motorumuz 300 kiloluk bir füzeyi ses hızının %90'a kadar ulaştırabilen, yani saatte 1000 kilometre hızlara ulaştırabilen bir motorumuz.
Gemi savar füze motoru diyoruz.
Burada bir F-16 savaş uçağımızın fiili olarak üretmekte olduğumuz parçaları direkt motorun uçağın içinde nerede olduğunu yerleştirerek gösteriyoruz. Bu parçaların üretimi cidden zor. Çok ince ve büyük çapta oldukları için dünyada şu anda biz tek kaynağız. Bir tek biz üretiyoruz.
Όχι απλά δύναμη.
Türkiye sadece güçlü olmayı değil, aynı zamanda bölgesel süper güç olmayı istiyor. Silah sistemlerinin geliştirilmesi için büyük yatırım yapıyorlar. Türkiye ile eşit güçte olamayacağımız açık. Türkiye ile eşit güçte olamayacağımız açık.
Yaşanan karmaşık sürecin sizleri endişelendirdiğini biliyorum. Birçok olumsuz konuya da ben de bizzat değindim. Ama bazı gerçekler var ki bu gerçekleri eğer görmez isek sonumuz çok çok daha büyük bir felaketle biteceği kesindir. Şu anda seçim süreci olduğu için ve seçime daha vakit olduğu için siyasi konulara girmeyeceğim. Lakin günü geldiğinde herkesin düşünmesini sağlayacağı bazı gerçekleri detayıyla size anlatacağım. Seçim üstü siz değerli takipçilerimizin daha rahat karar vermeniz için size belki de bir rehber olacak. Elbette siz takipçilerimizin kafasında bazı kararları verdiniz ama hırsla kalkan zararla oturur diye bir atasözünde sizlere hatırlatmak isterim. Onun için zamanı geldiğinde bu konuyu bir iki bölüm halinde anlatıp ne yaparsak karşılığında neler olur, Sonuçları ne olur? Kimi desteklersek daha mantıklıdır diye sohbet niteliğinde bir analiz yaparız. Bu süreç dünyanın en karmaşık sürecidir. Emin olun ki dünya hiç bu kadar karışık bir sürecin içinde Türkiye gibi kritik rol oynayacak bir devletin seçimine tanık olmadı. İlk kez böyle bir seçim sürecine girdik. Ve bu seçim süreci ister inanın ister inanmayın dünyanın şekillenmesini sağlayacak. Bu kadarını söyleyeyim, gerisini zamanı geldiğinde anlatacağım. Değerli izleyenler, hani hep başından beri diyorlardı ya, motor nerede, motor nerede? Ben de buradan diyorum ki al sana motor. Aslında o motoru nerede diyenlere de fazla kızmamak lazım. 80 senedir öyle bir öğretilmiş çaresizliğe herkes kapıldı ki bugün Türk milleti ve Türk mühendisleri bir şey başardığında acaba biz mi bunu yaptık ya da biz bunu yapamayız gibi söylemler, halbuki bu söylemleri söyleyenler, yani o motoru nerede diyenler mutlaka hayatları boyunca birkaç defa uçak seyahati gerçekleştiriyor ve o bindikleri Boeing'leri, Airbus'ları görünce vay be adamlar yapmış, biz daha hala bir şey yapamadık deyip seyahatlerini gerçekleştiriyorlar. Aslında seyahat esnasında gökyüzündeyken TEİ'nin motoru ile uçtuklarından haberleri bile yok. O motorların neredeyse büyük bir çoğunluğunun parça tedariğini bazı yerlerde inşasına varıncaya kadar TEİ yapıyor. Çünkü o kadar kritik parçalar ki TEİ'nin ürettiği motorun bütün elemanları 3000 derece gibi bir sıcaklıkta bozulmadan çalışmak zorunda ve mikron değerinde hassasiyetle üretilmiş parçalar. Yanlış anlaşılmasın, TEİ bunu yıllardır yapıyor. Hatta amblemine bile koyduğu sembolü belki de birçoğu insan bilmiyordu. O sembolün anlamı Boeing 787 uçağının motorunun en büyük parçasıdır. Ve yine bu uçağı TEİ'nin ürettiği yüzlerce parçadan sadece bir tanesi. Bunu kendine amblem olarak seçmiş. Çünkü Boeing 787'nin en büyük tedarikçisi yine Türkiye, yani TEİ. Yıllar geçtikçe başarı hangi boyutlara ulaşmış ki şu anda en yeni olarak Boeing'in geliştirdiği ve en üst teknoloji içeren Dreamliner uçağının motorları konusunda yine en büyük tedarikçisi TEİ firmasıdır. Anlatınca belki şaka gibi geliyor ama bu böyledir. Dünyanın en devasa iki firması Boeing ve Airbus. Bu iki firmanın ürettiği uçaklar hata kaldırmayan uçaklar. Çünkü hepsi yolcu uçağı. Bu iki dev firma size o kadar güvenmiş ki en büyük tedarikçisi olarak sizi görüp sizden alışveriş yapıyor. Şimdi anlatabildik mi? Türkiye motor teknolojisinde nerelere gelmiş? Türkiye artık uçak motoru yapabilir mi? Yapamaz mı? Herhalde herkes yanıtını bulacaktır. Tabii ki Türkiye sadece Boeing ve Airbus'a tedarik sağlamıyor. Son dönemde yapılan atılımlarla helikopterden İHA'ya, oradan SİHA'ya, TİHA'ya varıncaya kadar bütün motorların yerlileştirilmesini hız kazandı. Şunu da unutmayalım. Bir uçak sergilendiğinde herkesin ağzından ilk şu söz çıkıyor. Hani bunun motoru? Ukrayna'dan alıyorsunuz, Amerika'dan getiriyorsunuz. Ben o arkadaşlara şunu söyleyeyim.
Bir uçak tasarlandığında o uçağı bitirip bütün eksiklerinin tamamlanana kadar o motoru üretmenize gerek yok. O uçağın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi kararı alındığı anda seri üretime başlamadan önce TEİ onun motorunu yapabilecek kadar profesyonel bir kurum. Biz bu konu hakkında defalarca bilgi toplamıştık. Sayın Faruk Akşit'in yıllar önce yaptığı konferansta bile anlattıklarını dinlediğinizde bizim aldığımız bilgilerle birebir aynısıydı. Sayın Akşit şunu diyor: bizim motordan yana bir sıkıntımız yok. Yapılacak proje ortaya çıksın. Bizden motor istedikleri zaman kısa bir süre içerisinde biz o motoru geliştirir ve üretiriz. Biz bunu yıllardır yapıyoruz demişti. Nitekim icraata baktığımızda da bunu ayna gibi görebilirsiniz. Kızıl Elma daha seri üretime girmeden TF6000 motoru neredeyse hazırlamak üzere. Muhtemeldir ki Kızıl Elma seri üretime girdiği anda ya ilk partisinde ya da ikinci partisinde artık tedarikçisi TEİ olacak. Aynı Akıncı'da, Aksungur'da, TB2 Bayraktar ve Anka S'lerde olduğu gibi. Bunlar da ilk üretildiğinde yabancı motorla uçtular. Örneğin Aksungur yabancı motor ile uçuşunu yaptı ve 25.000 fit civarına çıkabildi. Hemen TEİ motorlarını bitirdi ve teslim etti. 35.000 fitlere kadar dayandı. Yani yabancı motordan daha üstün oldu. Çünkü biz dünyanın en büyük tedarikçisiyiz. Karşınızda dünyanın devleriyle çalışan profesyonel bir kurum var. Ukrayna'dan motor alınması Türkiye'yi küçük düşürmez. Projesini bitirmek üzere motorları alırsınız. Bu arada motoru üret talimatını verirsiniz. Hepsi bu. Ama şunu diyemezsiniz ki Ukrayna'dan motor alıyorsun, kendin yapamıyorsun. Bunu kimse söyleyemez. Çünkü Ukrayna'daki motor firması dünya devleriyle çalışan bir fabrika değil. Ama TEİ firması yıllardan beri dünyanın en büyük uçak fabrikalarına damgasını vurmuş bir kurumumuz. Bakın buna Rolls-Royce, General Motor da dahildir. İşin o kısmını saymıyorum bile. Örneğin Milli Muharip Uçak Projesi için Amerika'dan General Motor firmasından F-110, F-16 motoru alındı. Sayın Mesut Hakkı Caş'ın da dediği gibi bir hangar dolusu motor var elimizde. Adam sana motor vermiyorum diyemiyor. Sebebi şu. Biraz araştırdığınızda göreceksiniz ki o motorun en kritik noktalarını üreten yine TEİ. Videomuzun başında Sayın Akşit'i dinlediniz. F-16 motorunun önünde konuşarak şunu diyor. Bu motorun en kritik noktalarını, en hassas noktalarını biz ürettik. Ve F-16 motoru da dünyada yine en büyük tedarikçisi biziz. Nasıl büyük bir kurumumuz ki oturun siz düşünün. Ve düşünün ki bu büyük uçak motorundan küçük bir füze motoruna varıncaya kadar hepsini yapabilecek bir kabiliyetiniz var. Örneğin bu gördüğünüz motor küçük gibi görünüyor. Fakat 300 kiloluk bir füzeyi saatte 1000 kilometre hıza kadar ulaştırabiliyor. İçinde inanılmaz bir teknoloji barındırıyor. Ve her şeyden öte bu çok küçük motora bu teknolojiyi sığdırabiliyorsunuz. Eğer bunu yapmamış olsanız o yaptığınız füzelerin de bir anlamı kalmıyor. Bunun için diyorum ki Türkiye bu atılımına kesintisiz devam etmek zorunda. Bugün size sadece motor kısmından bahsettim.
Eğer yarın bir iktidar değişiminde nelerin olabileceğini herkes oturup iyi düşünmesi gerekiyor. Tamam, bazı olumsuzluklar var. Hepimiz bundan rahatsızız. Yeri geldiği zaman yapıcı eleştirilerle zaten bunları gündeme getiriyoruz. Getirmeye de devam edeceğiz. Bir an evvel çözüme kavuşturulabilsin diye. Ancak karşı tarafın kimlere hizmet ettiğini, kimlerden emir aldığını ve geldikleri zaman neleri yıkacaklarını herkes bir köşeye not etsin. Videomun başında da dediğim gibi hırsla kalkan zararla oturur. İşte görüyorsunuz, meşhur Yunan gazeteci bile kabul ediyor ki bizim savunma sanayimizi çok yakından takip eden bir adam bu. Artık Türkler süper güç olmak istiyor. Bizim onlara yetişmemiz imkansızdır diyor. Zaten sadece bu videoda anlattığım motor kısmına bile baktığınızda kimsenin yetişmesinin imkanı yok. Siz artık devlerle oynayan bir ülke konumuna gelmişsiniz. Yunanistan kimmiş? Türkiye'nin önünde sadece bir 5 seneye ihtiyacı var. Eğer bu 5 seneyi Türkiye savaşsız, sıkıntı da olsa, bazı kargaşalar bile olsa bu süreci kesintisiz 5 yıl daha sürdürdüğü anda dünya Amerika'yı değil Türkiye'yi konuşuyor olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.